Evet, Bangkok'a geldik. Bangkok'ta şu anda süper bir hava var. Hafif esintili, böyle Pattaya havasını andırıyor. Pattaya da böyle biraz esintilidir, rüzgarlıdır sürekli. O yüzden orada sıcakla çok daha rahat baş edersiniz. Burada da şu an öyle bir hava var. Yolculuğu video log olarak çektim. Şu anda da kaldığım kondodayım. Bu kondo gayet iyi, gayet güzel. Artılarını ve eksilerini de size anlatacağım hızlı bir şekilde. Ve ona göre de sizlere de bir yol gösterebileceğini düşünüyorum Bangkok seyahatinde. Bangkok'la ilgili çok söylenecek şey var. Şunu söyleyeyim, hani en son ziyaretimden buraya değişmiş olan şeylerden birisi. Birincisi, taksi bulmak aşırı zorlaşmış durumda. İkincisi, ben Bangkok'ta Ekkamai'de daha önce kalmıştım ama Ekkamai'nin Thonglor bölgesinde ilk defa kalıyorum. Ve burası gerçekten çok yoğun bir bölge. Yani trafik olarak aşırı derecede yoğun. Hani burada bir mototaksi kullanmanız gerekiyor. Aksi takdirde diğer taksiler bayağı bir zorluyor sizi. Ama yine de İstanbul kadar taksiye binmeniz imkansız değil. Yine bir şekilde kendinizi idame ettirebiliyorsunuz ama 15-20 dakika beklemeyi göze almanız gerekiyor. Kaldığım yerin sosyal tesis olarak nitelendirebileceğimiz bir alanındayım şu anda. Ve burada gezerek size anlatacağım. Zaten çok büyük bir yer değil. O yüzden direkt göreceksiniz diye tahmin ediyorum. Hemen başlayalım gezimize. Burası bizim rezidans Taylandlıların kondo diye hitap ettiği bir yer. Kondo ve kondominium olarak geçiyor bunlar genelde. Kondominiumlarda işte 20 metrekare falan oluyor. Kondolarda 30 metrekare oluyor. Bazen 30 metrekareye de kondominium diyorlar. Bazen 20 metrekareye de kondo diyorlar vesaire. O teknik ayrıntılara girmeyeceğim. Şöyle manzarayı size bir göstereceğim ilk olarak. Burası bulunduğum yerin 6. katı. Ve şeydeyiz şu an, Ekkamai bölgesindeyiz. Ekkamai'nin Thonglor tarafındayız. Bir de Ekkamai'nin aşağı tarafı var. Rama 4'e doğruydu sanırım. Yani yanlış hatırlıyor olabilirim. Biraz daha yukarı kısmındayız. BTS'e yakın mı derseniz BTS'e yakın değiliz şu anda. BTS'e mototaksiyle bir 30 baht falan vermek gerekiyor. Yürüyerek de 20 dakika falan sürüyor. Eğer yağmur yoksa yürünebiliyor. Tesisi size tanıtayım. Şurada bir çalışma alanı var. Orada çalışanlar olduğu için çok çekmek istemiyorum şöyle. Şurada üst katta bir fitness bölüm var. Böyle manzaraya karşı sporu yapabiliyorsunuz. O spor salonuna da gideriz eğer uygun olursa. Sawadee krap. Burada arkadaşlarla selamlaşıyoruz. Sawadee krap erkekler için, Sawadee ka kadınlar için söyleniyor. Şurada da tesisimizin yüzme havuzu. Ve burada da şezlonglar var. Ve ben de birazdan bu şezlonglardan birinde yüzüyor durumda. Yani şezlongda yüzemem tabii de. Şezlongda dinleniyor durumda olacağım. Sonra da yüzeceğim. Tesisimiz böyle. Bir de şu yukarıda çok sevdiğim, benim çok beğendiğim bir şey var. Alan. Orayı da size göstereceğim. Evet, burası da fitness salonu. Buraya kartla giriliyor dediler. Bakalım giriliyor muymuş gerçekten? Evet, gerçekten de giriliyor. Klima açık şu anda, gayet güzel içerisi. Serin, spor yapmaya müsait. Asıl buraya girmemdeki amaç size buradan şu şeyi göstermek. Manzarayı. Tabii <laughs> evinden denizi gören birisinin de buna manzara demesi biraz saçma oluyor ama yine de Size göstermek istedim. Şöyle. Bu yol böyle dümdüz şeye gidiyor. BTS'e gidiyor. Ekkamai BTS'e gidiyor. Ya burada da spor yapmak keyifli olsa gerek. Şurada havuzumuzun yukarıdan da bir görünüşü. Şuraya birkaç kere çarpma tehlikesi geçirdim. <laughs> Çünkü yani kapı şurada. Ama tam kapıyı denk getiremeyip şuraya az az kalsa iki kere falan giriyordum yani. <laughs> Evet, şöyle havuzun yine biraz daha yukarıdan bir görünüşü daha. Ve burada benim çok hoşuma giden bir şey, çok hoşuma giden, neyse çok heyecanlandım. Şivem kaydı. Burada benim çok hoşuma giden bir alan var. Bu alana meditasyon bahçesi adını vermişler. Hani buraya gelip meditasyon yapan görmedim ama hani isteyen gelip yapabilir tabi. Bu arada bugün çok güneşli bir gün şansımıza. Yani bugün yani tek videoları bugün çekebiliyordum. O vaktim vardı. Ve bugünün de güneşli olması gerçekten uygun oldu. Çünkü dün falan bayağı bir şeydi yani yağmurda. Hele ilk geldiğim gün yani bayağı bir ıslandım. Evet, kaldığım yerin sosyal olanakları bu şekilde. Burası C Ekkamai diye geçiyor. Odalar falan da güzel. Yani Tayland'da şu ana kadar kaldığım en büyük oda diyebilirim. 1+1 ama böyle bölme falan yapmamışlar. Yani gerçek bizim alıştığımız bir 1+1. Yani ben Tayland'da böyle 1+1 olduğunu bilmiyordum. Bir de buranın en üst katında bir teras daha var. Hani orayı da keşfetmeye çalışacağım. Onu da bugün yapmaya çalışacağım. Çünkü hava çok güzel. Ama eğer yarın yaparsam da şimdiden kusuruma bakmayın diyorum. Bu kadar. Şimdi biraz yüzme zamanı. Size bugün güzel bir Bangkok manzarasıyla seslenmek istedim. Burası kaldığım yerin terası ve şimdi size buradan Bangkok göstereceğim. Şöyle kamerayı çevireyim. Evet, şurada bir şey yapmışlar, yumurta heykeli yapmışlar böyle değişik, ilginç. Burada da gene çatıya çıkabileceğiniz şeyler var ama biz tabii ölümlülerin çıkılmasına <laughs> izin vermiyor. Ve burada da işte Bangkok ayaklarımızın altında. Sana bir aziz tepeden baktım sevgili Bangkok isimli şarkımızı buradan söyleyebiliriz. Size buradaki bölgeleri aktarmaya çalışayım biraz. Bildiğim kadarıyla tabii yapıyorum bunu. Biraz da haritadan da destek veriyorum. Şimdi şu sol tarafta, yani o yönleri tam bilemiyorum ama kuzey batı tarafı sanırım. Nonthaburi kısmı kalıyor. Bangkok'un Nonthaburi kısmı kalıyor. Şu an tam kamerayı tuttuğum yerde işte Bangna falan tarafı var. Şöyle gittiğimde de şurada da şu Chao Phraya'nın uzantısını görebiliyor olmanız lazım. Şöyle parlayan bir şey var. Su birikintisi.
O da bu Bangkok'un en önemli şeyi, nehri söyleyeyim. O böyle bütün Bangkok'a dönüyor. Biliyorsunuz bu genelde Avrupa'da da vardır. Şehirler genelde ovalara kurulur ve nehrin iki yakasına kurulmaya çalışılır. İşte burada da aynı o şekilde yapılmış. Şurada görüyorsunuz böyle dümdüz göz alabildiğine bir ova mevcut. Ve işte Bangkok'ta bu ovanın üstüne kurulmuş durumda. Şuradaki gördüğünüz katlı böyle üstü kapalı olan yapı Airport Link. Burası Airport Link'e yakın. Ve gene şu aşağıda gördüğünüz su birikintisi de benim çok sevdiğim bu şeyleri taşımacılığı, botlar taşımacılık yapıyor burada. O su birikintisinin üzerinde. Buradaki o mu bilmiyorum ama burada öyle. Burada kanallar var böyle açılmış. Aslında bunlar da Chao Phraya'nın şeyleri, kolları. O kollar üzerinde de işte taşımacılık yapıyorlar. O taşımacılık da güzel oluyor. Şurada da bir tane şey var. Airport Link istasyonuna benzeyen bir yer var. Ama orası tren istasyonu. Bir de oraya şimdi yeni MRT yapıyorlar. Yani buralar çok değerlenecek <laughs> ilerleyen zamanda. Bu kadar söyleyebilirim. Yani şu manzarayı sizlerle de paylaşmak istedim. Bunu da ekleyeceğim. Bakar bakar izlersiniz diye düşünüyorum. Başka aktaracağım bir şey var mı? Bir de burası mesela şu an size gösterdiğim kısım Müslüman mahallesi. İsmini söyleyemediğim bir semt. Ramkhamhaeng diye bir semt. Ramkhamhaeng diye okunuyor sanırım. Çünkü insanlar öyle telaffuz ediyorlar ama ben tam telaffuz edemiyorum ismini. Burada da Müslümanlar daha çok yoğunlukta yaşıyor. Daha çok şu aşağı taraflara doğru, yani şu gösterdiğim taraflara doğru yoğunlukta gidiyorlar. Ama hani şeyde yoğun olarak yaşadıkları yerler buraları. Mesela buradaki 7-Eleven'larda falan da mesela alkol çeşitleri falan daha az. Mesela normal Big C'ye ya da işte Tops Market'e falan gidiyorsunuz. Şöyle kamerayı kendime çevireyim bu arada artık. <laughs> Mesela Tops Market'e ya da Big C'ye falan gidiyorsunuz. Orada mesela alkol çeşitleri biraz daha az. Biraz daha az çeşitli oluyor. Ya yine var tabii, yok değil ama hani oradaki Müslüman topluma da şey yapıyorlar, hizmet veriyorlar. Hani öyle alkol şeyi tamamen yok diye bir şey yok. Sadece geçen gelişimde şöyle bir şey vardı. Geçen gelişimde de mesela şey sınırlıydı. Saatler vardı. Belli saatler arasında satış yapılabiliyordu. Ama sanki bu gelişimde biraz daha o şeyin daraldığını düşünüyorum. Sayının daraldığını düşünüyorum. Sawadee krap. <laughs> O saatleri de bu videonun altına açıklama kısmına yazacağım. Çünkü ben bir türlü aklımda tutamıyorum hangi saatler arasında diye. Hep indiğimde de şey oluyor. Aşağı 7-Eleven'ın hep o içki reyonu kapalı olmuş oluyor. Şey olması lazım. İşte 11-14 arası 11-14 arası serbest. Bir de 17-23 arası serbest olması lazım ama yine açıklama kısmına yazacağım. Güzel manzarayla da şöyle veda ediyorum. Şimdi bugün de size kaldığım yerdeki diğer bir bahçe terası göstermek istiyorum. Şurada gördüğünüz gibi keyifli bir koltuk var. Çiftler için böyle güzel. 40. katta burası. Buranın da manzarası güzel. 44. kattan çok farklı değil ama bu taraf ön tarafa doğru baktığı için hani manzara biraz daha farklı burada. Gördüğünüz üzere. Bu arada şurada Movenpick Oteli'nin çatısını da görüyorum. Ben orada havuz olduğunu düşünüyordum. Ama sanırım orada bir havuz yok. Öyle gözüküyor şu anda. Bir ortak alan gibi bir şey var sanki. Ve buradan da yine güzel bir Bangkok manzarası. Bizde sizde de var mı bilmiyorum ama ben trafiğe şöyle yukarıdan bakmayı çok seviyorum mesela. Bu hoşuma gidiyor ve şu yolların güzelliği falan da beni bitiriyor açıkçası. Gayet güzel. Bu tarafları zaten göstermiştim size. Şu Airport Link'in olduğu tarafı. Daha önce de göstermiştim.